Gel, uyandın mı sen? Gel. Bak, gel. Gel beraber çözelim bunu, gel. Gel, sence ne bunun şifresi? Ha? Yusuf. Doğum tarihlerimiz de değil. Sence ne? Ha? Bu da değil. Gel bakalım, gel. Gel.
Yusuf'un yanında telefonla fazla konuşmasan iyi olur. Oğlum. Uyandın mı anneciğim? Gel bakayım güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum mu bak sen? İyi, ay. Ya. Parka gidelim mi anneciğim? Ay. Gidelim. Gidelim tamam. Gidelim. Hava çok güzel bugün. Yusuf'u hazırlayalım. Parka gideceğiz. Gel.
Vay vay vay. Kostüm balosu mu var? Hayırdır? Sen nasıl giydin bu üniformayı?
Giydim işte, boş ver.
Tamam. Neyse. Sana hediye aldım. Aç bakalım.
Rüşvet yani.
Saçmalama. Ne zamandır istiyordum biliyorum, aldım işte. Benim parfümlerime artık musallat olmazsın.
Kocama yalan söylediğin için teşekkür ederim demiyorsun da.
Alırım şimdi parfümü elinden.
Neredeydin o gece?
Ay sana ne? Sana hesap mı vereceğim ben?
İyi, kocana hesap verirsin o zaman. Senin için söylediğim yalanın, aldığım riskin karşılığı bu değil.
Neymiş? Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Hayır. Senden bir iyilik isteyeceğim.
Safım benim. Kızım senin benden iyilik istemen için şantaj yapmana gerek yok. Söyle ne?
Annem Armağan konusunda ikna edeceksin. Konuş onunla. O seni dinler.
Çiçek. Annen haklı.
Konuşacak mısın?
Düşüneceğim.
Akıllıysan fazla düşünmezsin.
Zorlama.
Efendim Atiye abla.
Kız bana bak. Belkıs Hanım'ı gördüm ben, çıktı o şimdi. Daha birkaç saat gelmez. Tam zamanı ha.
E ciddi misin? Süper.
İyi hadi zıpla gel.
Tamam 10 dakikaya oradayım. Sen annemi ayarla.
İyi tamam. Kız bana bak. Bu yeni kızla çağıralım mı, ne yapalım?
E çağır be aşko. O da hizmetçi parçası değil mi zaten?
İyi hadi tamam. Hadi aşko.